Evet, herkese iyi günler. Bugün neredeyiz? Çanakkale Çan Şerbetli köyünde imarlı olan 700 metrekarelik arsanın çekimini yapıyoruz. Burası Çanakkale Çan Şerbetli köyü. Arsamız düz, gayet güzel. Buraya konut yapabilirsiniz. Konut iznimiz var. Şu şekilde görüldüğü gibi hemen köyün kenarı. Bakın görüyorsunuz araçları, evleri görüyorsunuz. Evlerin yanı başında yerimiz. Burası Merkez Emlak Saffet Tezer'den satılık. Buraya ulaşım sağlamak için 0542 895 16 77'den Saffet Tezer'i aramanız yeterlidir. Burası 700 metrekare. Fiyat için 0542 895 16 77 nolu telefondan ya da Merkez Emlak Saffet Tezer'i arayarak daha geniş bilgi alabilirsiniz. Elektriğimiz var, suyumuz var, kadastro yolumuz var. Gayet güzel, yeri mükemmel. Buraya ulaşım sağlamak için az önce söylemiştim. 0542 895 16 77'den Saffet Tezer'i aramanız yeterlidir. Arsamız bu şekil. Şu anda arsanın içindeyim. Evet. Yerimiz bu şekil. 700 metrekare konut imarımız var. İnşaat yapabilirsiniz. Elektriğimiz var. Suyumuz var, yolumuz var, kadastro yolumuz var.
Burası Merkez Emlak Saffet Tezer'den satılık. Fiyat için 0542 895 16 77'den Saffet Tezer aramanız yeterlidir. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.